Evet arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımızda dirençten geçen akımın denklemi hangisidir diye sorulmuş. Hemen kalemimizi seçelim. Arkadaşlar I etkin nedir? Öncelikle onu bulmamız lazım. Onun için de baktığımızda V etkin iki yüz, R yirmi. O zaman deriz ki V eşittir I çarpı R'den. Bunu silelim öncelikle, görmenizi istiyorum. V eşittir I çarpı R'den iki yüz eşittir. Yani V etkin eşittir I etkin çarpı R'miz yirmi. I etkini buradan baktığımızda on olarak buluruz. on amper olarak buluruz. Peki I etkin neye eşittir? Hemen yazalım. I etkin eşittir I M bölü kök iki. I etkin on eşittir I M bölü kök ikiden I M eşittir on kök iki. Bunun e, denklemin devamını yazmak istediğimizde orada da W yani açısal frekans eşittir. E, bildiğiniz üzere iki pi f. Baktığımızda F'i burada elli hertz olarak vermiş zaten. W eşittir yüz pi olarak yazabiliriz. Yazdığımızda arkadaşlar bizim son i değerimiz eşittir on kök iki çarpı on kök iki sinüs W kısmıdır burası da. O da yüz pi t. Cevabımız bundan dolayı Ceyhan olacaktır arkadaşlar.